Ekrancım izleyicileri ve takipçileri, bugünkü İzle Kazan, İzlettir Kazan videomuzda sizlere e, Apple serisinde dolandırılmamanız için, daha doğrusu kandırılmamanız için, çünkü maalesef ülkemizde bu tür durumlar çok olmakta. Siz orijinal ürün talep ettiğiniz halde sizlere yan sanayi e, düşük kalitede ekran takılabilmektedir. Cihazınızın ekranının orijinal mi yoksa yan sanayi düşük kalitede bir ekran mı olup olmadığını anlamanız için sizlere basit bir yöntem öğreteceğiz. Bu videomuzda şimdi bizleri dikkatle izlerseniz size bu konuyu nasıl ayırt etmeniz gerektiğini anlatacağız. Şimdi elimizde görmüş olduğunuz siyah ve beyaz olan iki adet beş S ekra-, e, telefonumuz mevcut. Bunlardan sağ tarafta siyah renkte olanın ekranı orijinal, sol tarafta beyaz renkte olanın ekranı yan sanayidir. Bunu ayırt edebilmeniz için farkındaysanız görüntü kalitelerinde çok anlaşılır bir fark yoktur. E, orijinallerde daha koyu, daha e, gölgeli bir renk tonu hakimdir. Ama güneş gözlüğü, orijinal güneş gözlüğü dediğimiz güneş gözlükleriyle baktığınızda farkındaysanız orijinal ekranımızdaki görüntü vardır. Yan sanayi ekranımızda dikkat ederseniz gözlüğün alt kısmından e, ekranın açık olduğunu göreceksiniz. Fakat görüntü kaybolmaktadır. Ama orijinal ekranlarda güneş gözlüğü, öz-, orijinal polarizeli güneş gözlüğü dediğimiz gözlüklerle baktığınızda ekranda görüntü kaybı yaşamayacaksınızdır. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bizlere. Bizleri takip etmeye devam ediniz. Kanalımıza abone olmayı, sayfamızı beğenmeyi unutmayınız.